Herkese merhaba, ben Ebru Selek. Bu hafta piyano eğitimi ile alakalı yepyeni bir konu ile karşınızda olacağım. Bildiğiniz üzere bir süredir piyano kitapları, metotları, yöntemleri ile alakalı bilgi birikimlerimi, deneyimlerimi ya da araştırmalarımı her pazar bu çektiğim videolarla sizlerle paylaşıyorum ve bunları paylaşmaktan da çok mutluluk duyuyorum. Sizlerden aldığım geri dönütler neticesinde faydalı olabildiğimi, yeni mezun meslektaşlarıma yararlı olabildiğimi gördükçe ve okudukça da oldukça mutlu olduğumu söylemeden geçemeyeceğim. Peki bu haftanın konusu ne? Bu hafta özellikle küçük yaş grubu çocuklarla çalışırken çocukları piyano çalışmaya nasıl daha fazla motive edebiliriz? Çocukların piyano başında oturdukları süreyi nasıl daha fazla arttırabiliriz? Biz piyano öğretmenlerine ne gibi sorumluluklar, görevler düşüyor? Peki veliler, anne ve babalar bu konuda neler yapabilirler? Kısacası bu haftanın özeti, bu haftanın ana teması çocukların motivasyonunu nasıl sağlayabiliriz? Çünkü DM'den de özelden de aldığım mesajlar hep şu şekildeydi. Ebru öğretmenim, çocuğum piyano çalışmıyor, piyanoyu başına oturtamıyorum. Ya da bir meslektaşım yazıyor, Ebru öğretmenim, öğrencilere ödevler veriyorum fakat o ödevler bana zamanında ve doğru şekilde geri gelmiyor. Çocuklar çok az piyano çalışıyorlar ya da bazen hiç çalışmıyorlar. Peki biz nasıl bir düzen oturtabiliriz? Neler yapabiliriz? Ya da ben bunca zamandan beri yaptığım metotlarda, yaptığım uygulamalarda ne gibi geri dönütler aldım? Bunları sizlerle de paylaşmak beni oldukça mutlu ediyor. Öncelikle ben şunu belirtmek çok istiyorum. Hangi yaşta öğrencimiz olursa olsun, isterse 4 yaşında bir öğrencimiz olsun, isterse 24 yaşında bir öğrencimiz olsun, daha en başta şu sorumluluğu öğrencimize vermemiz gerekiyor. Piyano eğitimi her hafta alınması gereken, her hafta düzenli alınması gereken ve her gün öğretmeninin yönlendirmesi doğrultusunda verilen ödevlerin tekrar edilmesi, çalışılması gereken bir eğitim sistemidir. Piyanoyu ben haftada bir gün çalışacağım ya da haftada 2 gün sadece çalışabilirim şeklinde eğer bir hayat akışınız varsa zaten bence en baştan piyanoya başlamanız doğru değil. Yabancı dil gibi düşünün. Yabancı dil eğitimi aldığımızda da biz nasıl her gün yeni öğrendiğimiz kelimeleri tekrar etmek, yazmak, okumak zorunda isek ve ancak o şartlar altında aklımızda, o hafızamızda kalabiliyorsa, bu şekilde de piyano eğitiminde pratik, uygulama, bol tekrar, yazma, okuma, çizme, bunlar gerçekten piyano eğitiminde bizim çok önem verdiğimiz detaylar.
Ve bu detaylar eğer tas tamam olursa biz belli bir yola girebiliyoruz ve bu yol bize gerçekten piyano eğitiminde destek oluyor, yardımcı oluyor ve biz o şartlar altında ilerleyebiliyoruz. Yoksa aksi takdirde sürekli kendimizi tekrar ederiz. Sürekli her hafta aynı şeyleri işlediğinizi, aynı şeyleri yaptığınızı varsayın. Bu oldukça hem öğretmen için hem eğitimci için hem de öğrenci için çok sıkıcı olur. O yüzden her hafta yeni şeyler ekleyebilmek ya da her hafta olmasa bile kısa aralıklarla yeni bir şeyler tekrar edebilmek, öğretebilmek gerçekten eğitimde, piyano eğitiminde bizim istediğimiz bir süreç. Peki ben bu konuda neler düşünüyorum? Öncelikle küçük yaş gruplarıyla çalışırken gözlemledim ki çocuğun velisine şunu kesinlikle belirtmemiz gerekiyor. Her gün öyle bir düzen oturtmalısınız ki hayatınızın bir parçası piyano eğitimi ve piyano çalışması haline gelmeli. Yani hayatınızın bir gününde sizin piyano başında geçireceğiniz 15 dakika bile o çocuğun o bilinçle yetişmesi, çocuğun evet benim piyano başında artık oturmam gerekiyor bilincini siz velilerin vermesi bizim piyano öğretmenleri olarak çok fazla işimize yarıyor. O yüzden veliye güzel bir şekilde bunları anlatmak ve öğrenciyi ister sabah saatleri olsun, ister okul çıkışları saatlerinde olsun piyano başına hep aynı saatte oturtmalarını rica etmemiz gerekiyor. Bakın, yıllardan beri piyano eğitimi çalışmalarımda fark ettim ki her gün aynı saatte aynı şeyi yapan öğrencimin başarısı savruk saatlerde yapan öğrencime nazaran çok daha başarılı oluyor. Peki bunu nasıl anlıyorum? Öğrenciye ödevi veriyorum. Öğrenci haftada 2 gün belki çalışıyor, haftada 3 gün belki çalışıyor. Bu öğrencinin 5 ayda geldiği süre ile 5 ayda geldiği süreç ile her gün düzenli aynı saatte piyano başına geçip aynı miktarda piyano çalışan öğrencimin ilerleme hızının farklı olduğunu keşfettim. Kesinlikle her gün aynı saatte piyano başına geçen ve örnek veriyorum yarım saat piyano başında vakit geçiren öğrencimin çok daha kısa süre içerisinde başarı elde ettiğini fark ettim. Buradan velilere şunu söylemek istiyorum. Eğer çocuğunuz henüz küçükse ve 4 ve 6 yaş aralığındaysa sabah saatlerinde çalışmanız, sabah saatlerinde öğrenciyi yani çocuğunuzu piyano başına oturtup ödevlerini yaptırmayı sağlamanız çok daha sağlıklı.
Hafta sonu da dahil her sabah, örnek veriyorum, saat 8.30 ile 9 arası bizim piyano çalışma saatimiz. Sevgili Ayşe, her sabah saat 8.30 ile 8-9 arası seninle piyano çalışacağız. Ve bunu her sabah yapacağız. Bakın, bu sabah kalkamadım, işte organizasyon vardı, kahvaltıya gideceğim, işte bu sabah bacağım ağrıyor, kolum ağrıyor şeklinde bahaneler eğer siz veliler üretirseniz ve o aksarsa, 40 yılın başı tabii ki aksar, ona bir şey demiyorum ama bir haftalık süreç içerisinde örnek veriyorum 3 defa bu durumu, bu düzeni aksatırsanız emin olun çocuğunuz 5 defa aksatır. O yüzden ben diyorum ki sevgili veliler, anne ve babalar, madem bu işin içerisine girdiniz, madem böyle bir yola girdiniz, madem benim çocuğum çok, çok iyi piyano çalsın, benim çocuğumun piyano çalmasını çok istiyorum diyorsanız, o zaman sizin de sorumluluklarınız var. Kalkacaksınız, çocuğunuzla piyano başına geçeceksiniz. Belki kahvaltıdan önce bile olabilir hatta. Piyano vakti diyeceksiniz. Yani çocuk bilecek ki sabah uyandığında, gözünü açtığında o saat piyano vakti. Daha sonra bütün gün sizin. Kahvaltı edin, gezin, o günü okula gidin, değerlendirin. Fakat çocuğu her sabah aynı düzende, aynı istikrarla siz ödevlerini yaptırırsanız işlerin ne kadar kolaylaştığını, ne kadar iyiye gittiğini zaten göreceksiniz. O yüzden sevgili öğretmen arkadaşlarım, anne ve babaya bu bilinci daha en başta vermeniz çok mantıklı geliyor bana. Ama örnek veriyorum, çocuğun okulu zaten çok erken bir saattedir. Sabahları kalkma problemleri vardır. O zaman okul çıkışlarında çocuğu dinlendirdikten sonra, çocuğu birazcık da nefes aldırdıktan sonra, çünkü hemen okuldan sonra çalması da mantıklı olmuyor. Çocuğa biraz nefes aldırdıktan sonra piyano başına geçirip gene aynı saatte, bakın altını çiziyorum, aynı saatte, örnek veriyorum, çocuğunuz 4.30'da okuldan geliyorsa saat 18'de, saat 6'da çocuğu piyano başına oturtup 6.30'a kadar haydi bakalım artık 6.30'a kadar senin çalışma vaktin. Daha sonra da biraz dinlenirsin, yemek molası veririz ve ev ödevlerini yaparsın şeklinde her gün çocuğu motive etmeniz, piyano başına oturtmanız gerekiyor. Peki çocuğun, örnek veriyorum, yarım saat biz piyano çalışmasını istiyoruz. Fakat bu çocuk 5 dakika oturuyor, 10 dakika oturuyor. Bu konuda neler yapabiliriz? Gene bu konuda benim edindiğim tecrübelere ve deneyimlere nazaran şunu söyleyebilirim ki çocuğun piyano başında oturtmaya güdülememiz gerekiyor. Yani çocuk piyano başına geçtiğinde o yarım saat bilinci çocukta henüz yok. Ama siz ebeveynler olarak ya da siz öğretmenler olarak o çocuğun yarım saat piyano başında oturması için bazı şeyler yapabilirsiniz. Ben şimdi buradan kendi meslek hayatımda kullandığım örneklerle sizlere yardımcı olmak istiyorum. Kum saati.
Bir kum saati satın alabilirsiniz. 20 dakikalık ya da 30 dakikalık kum saatlerini piyanonun üzerine koyabilirsiniz. Bakın bu çocuğu çok da güzel güdüleyecek bir şeydir. Çünkü ona şu bilinci vereceksiniz. Diyeceksiniz ki Ayşe'cim, bu kum saati bitene kadar piyano başından kalkmanı istemiyorum. Aynı şekilde Ebru öğretmeninin söylediği gibi de bu kum saati her gün bitene kadar ödevlerini çalman, Ebru öğretmenin istediği şekilde çalışman gerekiyor. Çocuk kalkmayacak. Emin olun bana kalkmayacak. Çünkü o kum saatinin bitmesini bekleyecek. Çalacak, ara ara da kum saatini kontrol edecek. Bitti mi diye. Aa, daha bitmemiş. Devam. Anne ben kalkabilir miyim? Bakayım canım, kum saatin bitti mi? Hayır, bitmedi. Kalkamazsın. Peki bu çocuk yarım saat boyunca kum saati bitene kadar piyano başında oturdu ve bizim isteklerimizi, öğretmenlerin istediklerini yaptı. Çocuğun sırtını okşayın, omuzunu okşayın ve evet, aferin, seninle gurur duyuyorum. Bakın, güdülemek, motive etmek, çocuğu ödüllendirmek, çocuğa birkaç tane iyi şey söylemek o çocuğu o kadar kendini iyi hissettirecek ki. Bazen günlük hayatın koşturmacası içerisinde çok fazla yoğun olduğunuzu, iş hayatınızda yoğunluk geçirdiğinizi ya da küçük çocuklarınız varsa onlarla da ilgilendiğinizi ve bir şeyleri atladığınızı tahmin edebiliyorum. Fakat o anda çocuğun buna ihtiyacı var. Aferin, aferin sana. İşte bak, gördün mü? Sen bu şekilde böyle düzenli çalıştığın zaman ben kendimi çok iyi hissediyorum. Çünkü Ebru öğretmenine mahcup olmayacağız. Ebru öğretmenine derse gittiğimiz zaman Ebru öğretmenin eminim ki sen böyle düzenli çalıştığın için çok memnun olacak. Peki başka neler yapabiliriz? Kum saati birinci örneğimizdi. İkinci örnek olarak size bir tablo oluşturmanızı öneriyorum. Sevgili anne ve babalar, piyano eğitimi sürecinde oluşturacağınız günlük tablolar çok fazla işinize yarayacaktır. Aynı zamanda meslektaşlarım, özellikle yeni mezun meslektaşlarıma buradan seslenmek istiyorum. Ödevleri verdikten sonra öğrenciye boş bir kağıda hemen pazartesi, salı, çarşamba günleri tek tek yazın. Başına ödevleri yazın. İşte örnek veriyorum, A ödevi, B ödevi, C ödevi. Ve her gün o çocuğun 3 kere, 4 kere, 5 kere tekrar etmesini, çalmasını ya da tek el ya da metronomla çalmasını sağlayacağınız yönlendirmeler, yönergeler yazın oraya. Ve yanına eksi koyun. Örnek veriyorum. Deneşage kitabından sayfa 33. Sağ el 2 eksi, sol el 2 eksi, 2 el 4 eksi. Sonra bir eksi daha koyun, o da metronomla çalışması için. Ve öğrenciye deyin ki ben senin günlük bütün bu eksilerini artı yapmanı istiyorum. Bunlar benim sana verdiğim eksiler. Ama ben istiyorum ki sen her çalıştıktan sonra al bir renkli kalemle O eksiği artıya çevir. Böylelikle öğrenciyi güdülemiş ve öğrencinin bir hedef için sınırlı sayıda hedefler doğrultusunda çocuğun çalışmasını sağlayacağız. Çünkü çocuğa diyoruz ki sen çalış. Çocuk kaç tane çalacak? Çocuk kaç kere çalacak? Çocuk nasıl çalacak? Bakın çok özellikle küçük yaş gruplarıyla çalışıyorsanız tane tane ve gruplandırarak yapın. O kadar faydası oluyor ki. Ben meslek hayatımda bunun çok faydasını gördüm. Çocuğa şunu söylüyorum. 3 defa çalacaksın. 5 de olabilir. Öğrenciye vereceğiniz ödevlere sınırlar koyun ve onları şekillendirin. Örnek veriyorum, deyin ki 5 kere. Ben senin bu şarkıyı 5 kere çalmanı istiyorum. Ve bu 5 kere çalan çocuk hem şarkıyı tekrar edecek, hem ödevi yapmış olacak, hem piyanoya oturmuş olacak, notaları görmüş olacak. Ama siz çocuğa sadece çalış, sen bu hafta git ve çalış derseniz o çocuğu güdüleyemezsiniz. Çocuk bir kere kaçar. Çocuğu yakınlaştırmanız gerekiyor. Piyano eğitimi verdiğimiz süreçler içerisinde çocukları her başarıları için takdir etmemiz, onları ödüllendirmemiz, onlara güzel 2 tane söz söylememiz o kadar önemli ve küçük çocukları o kadar motive eden şeylerden biri ki. Örnek veriyorum, oluşturduğunuz tabloyu her hafta düzenli bir şekilde tüm eksileri artı yapan öğrencinize muhakkak her hafta ufak ufak ödüller verin. Bu ufak bir çikolata, ufak bir sürpriz, minik bir hediye, çok büyük bir şey olması gerekmiyor. Aynı şekilde anne ve babanın da çocuğu motive ettiğini varsayın. Hem anne baba çocuğu motive ediyor, hem siz öğretmeniniz motive ediyorsunuz. O çocuk iki elle beraber yukarı doğru çıkıyor. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Biz eğitimcilerin bundan daha fazla istediği zaten ne olabilir ki? Çocuklarımıza faydalı olabilmek, çocuklarımıza yararlı olabilmek için bazı kendi içerimizde yöntemler geliştirmeliyiz. Hatta bu yöntemleri beraber birbirimize bu şekilde paylaşmalıyız. Benim aklıma gelmeyen sizin aklınıza gelebilir. Sizin aklınıza gelmeyen benim aklıma gelebilir. Bir örnek vermek istiyorum. Bugün çalıştığım öğrencilerden bir tanesinin velisi bana şunu söyledi. Ebru öğretmenim, sizin dediğiniz gibi çocuğumu motive etmek istiyorum. Ve ben ufak ufak minik kutular satın aldım. Ve bu ufak kutulara bir toka, çocuğumun istediği ufak bir şeker, bir şeyler koydum. Ve ben onlara sabah okula gitmeden sabah saatlerinde çalışmalarını önermiştim. Bu hafta her sabah eğer sizin söylediğiniz gibi piyano başına oturur ve 3 defa en az verdiğim ödevi çalarsa o kutulardan bir tanesini öğrenciye vereceğini söylemiş. Ve bakın bu hafta benim öğrencim derse o kadar motive geldi ki Ve bana bundan bahsetti hemen. Ebru öğretmenim, biliyor musunuz böyle böyle annem bana ufak kutular hazırlamış ve her hafta düzenli çalışırsam o kutulardan bir tanesini alacağım diye o kadar mutluydu ki. Çocuğa bir hedef oluşturuyoruz. Çocuğa bir amaç oluşturuyoruz ve bu amaç doğrultusunda çocuk çalıştığı zaman ödülleniyor ve güdülenmiş oluyor. Dolayısıyla biz piyano öğretmenlere, biz öğretmenlere düşen sorumluluklardan bir tanesi de bu bilinçte olmayan anne ve babalara bunu hatırlatmak, bunları anlatmak. Çünkü bazı anne babalar az önce de söylediğim gibi hayat koşuşturmacasından bazen bu ufak detayları kaçırabiliyorlar. Biz gelin bu anne ve babalara bu detayları tekrardan hatırlatalım. Böylelikle verdiğimiz eğitimin kalitesini, verdiğimiz eğitimin düzeyini, verimliliğini arttırmış olabileceğiz. Peki ben bugün nelerden bahsettim ben size? Ben size bugün öğrencilerimizi nasıl daha fazla motive edebiliriz? Motive etmek için neler yapabiliriz? Hangi yöntemleri uygularsak öğrencilerimizi piyano başına daha kolay oturtabiliriz gibi bazı fikirlerle sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Her hafta yeni bir piyano eğitimiyle alakalı, konuyla alakalı video çekmeye, kitap tanıtımları yapmaya, bilgi birikimlerimi, deneyimlerimi, tecrübelerimi siz değerli meslektaşlarımla paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu videolar size de iyi geliyorsa sizden ricam bu videoları beğenip kanalıma abone olmanız. O zaman ne diyoruz? Haftaya görüşürüz. Müzikle kalın, sağlıklı kalın, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.